Efendim hoş geldiniz devre arasına. Reha Kapsal'la birlikte hem Galatasaray Konyaspor hem Çaykur Rizespor Beşiktaş maçlarının ilk 45 dakikasını konuşacağız. İkinci yarıya ilişkin öngörülerimizi de paylaşacağız. İstanbul'da ilk yarı bitmişti. Rize'de de şimdi sona erdi İlk 45 dakika. İstanbul'da Galatasaray 0, Konyaspor 0, Rize'de Çaykur Rizespor 0, Beşiktaş 1 şeklinde gidildi soyunma odasına. Şimdi Reha Hocam, liderle başlayalım. Beşiktaş ilk 5 dakikaya 3 önemli gol pozisyonu sığdırdı. İlk yarıyı force eden, pozisyon üreten, golü bulan, iki de filelere giden top var ama birisi offside gerekçesiyle sayılmadı. Diğerinde bir elle temas vardı. Takım oyununa yine detaylandıracağız belki ama şunu demeye çalışıyorum özetle. Pozisyona giren, pozisyon üreten, ofansif, etkili, coşkulu bir ilk 45 dakika sergiledi. 1-0 önde buna mukabil. Rize 35. dakikaya kadar isabetli şutu demiyorum bakın. Denemesi yoktu 35'e kadar. 35'ten sonra biraz daha rakip yarı alana gitmeye çalıştılar. Rakamlar zaten burada ekrana yansıyor. Öte yanda Galatasaray Konya maçında Galatasaray'ın bir türlü organize olamadığını, topu daha fazla ayağında tutsa da bir türlü organize olamadığını, net pozisyon üretemediğini gördük ki ilk isabetli şut, maçın ilk isabetli şutu İstanbul'daki 45. dakikada geldi Gedson Fernandes'den. Böyle bir ortamda iki maçı da ilk 45 dakikalarını kısa kısa bir değerlendirelim. Sonra ikinci yarıda neler olabilir, neler gelebilir hamle olarak onu da yorumlamaya çalışalım.
Beşiktaş yani boş yere lider olmadığını, güçlü oyun oynadığını hep dile getiriyorduk zaten. Bu kadar eksikle özellikle hücum hattında yine aynı o güçlü oyunu oynadı. Senin de söylediğin gibi ilk 10 dakikada 2-3-0 yapardı. Yani Beşiktaş yani oyun başlangıcı, sonraki devamı ve ilk yarı için bitirişi gayet iyiydi. Yani bu üç bölümde de evrede de oyunu kontrol ettiği gibi çok pozisyon da üretti. Ve de yani bu 1-0'lık skor tabii ikinci yarı için futbol bu. Evet, Rizespor'un bir tehditkar durumu yok. Yani Rizespor'un en tehditkar durumu ne? Köşe vuruşu, korner atıldığı zaman.
Evet.
Sayısal işte Beşiktaş ceza sahası içine giriyor oyuncular, Rizeli oyuncular. Bu anlamda Beşiktaş'ın mutlaka ikinci yarı, yani futbolun her zaman söylüyoruz. Yani 1-0'lar tehlikeli skordur.
Tehlikeli tabii 1-0'lık skorlar.
Ne olacağı belli olmaz.
Baksanıza hocam şuraya ısı haritalarına.
Tabii. Ya, gayet doğal yani Beşiktaş topa da hükmetti, fiziksel tempoda yaptı, baskı da yaptı, hücum yaptı. Hücuma çok adamla özellikle rakip ceza sahası içine girdi, Rizespor ceza sahası içine her şeyi yaptı. Yani Rize'yi getirmedi, hemen dönen ikinci topları iyi aldı. Özellikle Vida ile Wellington orta sahaya giderek alan daralttı.
Geriye koşmadılar. Hep ikinci topları orta saha bloğu da çok iyi yerleşti. Ön hücum attı da. O topları da alıp atak sürekli de devam etti Beşiktaş'ın. Yani çok rahat Beşiktaş için bir ilk yarı geçtiğini söyleyebiliriz ama diyorum ya, futbolda hiçbir şeyin garantisi yok. Mutlaka Sergen Hoca öğrencilerine devre arasında söylüyordur. 2'yi bulmamız gerekir. 1-0 tehlikeli skor. Evet, Rizespor gelmiyor ama futbolun hiçbir zaman garantisi yok. Yani 1-0 maçı öyle götüreceksiniz. Evet, üstün oynuyorsunuz. Bunun için Beşiktaş'ın mutlaka buna dikkat edip ikinci golde ikinci yarı bulması gerekir.
Beşiktaş'ta golde bir Rachid Ghezzal resitali izledik. Şimdi tabii günümüzde kolektif futbol ön plana çıkıyor ama bireysel zenginlik de futbolun tadı tuzu hocam.
Tabii.
Yani Rachid Ghezzal orada hani halı sahalarda değerli izleyenler böyle bir çalım, iki çalım, üç çalım falan yaparlar ya. Ve bunu da dar alanda büyük bir beceriyle yapıp N'Koudou'ya ya al kardeşim ben buraya kadar getirdim sen de bir dokun dedi.
Evet. Ha.
Yani son çizgide 16. asisti Ghezzal Beşiktaş için gerçekten çok şey ifade ediyor. Onunla bir parantez açalım hocam.
Daha önce de söyledim. Bayağı futbolcu. Yani ligimizin üzerinde futbolcu. Yani Ghezzal hepimizin bildiği gibi Leicester'da Mahrez'in yerine City'ye giden onun yerine alınmış bir oyuncu. Aynı ülke vatandaşı, sol ayaklarını kullanıyorlar. Aynı konforlu böyle oyunu seviyorlar. İkisi de sağ çizgide ters ayakla oynayıp içeri kat ediyorlar, şut atıyorlar, duran top kullanıyorlar. Daralan becerileri var. Yani o attırdığı golde de onun solosunu izledik. Yani konsul oyunlarında bu kadar rahat adam geçemezsin.
<laughs> Geçilmez hocam.
Yani onun için gelen oyuncu bir takımına baktığımızda işte Leicester'ın hep bu sene büyük olasılıkla tabii garantisi yok. İşte ilk 4 içinde bitirip Şampiyonlar Ligi'ne katılacak gibi. Onun için geldiği kulüp çok iyi, oyuncu çok iyi. Ligimiz zaten seviyesi belli. Ghezzal onun için zaten ligimizin üzerinde bir oyuncu. Bir de işin en önemli kısmı, ben ona bakıyorum. Oyuncu olarak ahlakı da çok iyi Ender. Hiçbir dikkat ettin mi? Ne saha içinde, saha dışına geldiğinden beri hiçbir problemi yok.
Hoca mesela çıkartıyor. Geçen hafta mıydı? 70'te falan çıkarttı.
Yok hiç.
Böyle yaptı. Gitti karşıdan çıktı gitti.
Hayır. Çok büyük sakatlık geçirmedi, hastalık geçirmedi. Bundan sonra da geçirmesin. Yani problemsiz bir oyuncu. Saha içi ve saha dışında hiçbir olayını gördün mü saha dışında?
Hiç.
Hayır. Gerçek bir profesyonel, gerçek bir beyefendi.
Bir kiralık oyuncu için daha hani olumlu bir görüntü olamaz yani.
Tabii. Tabii, tabii. Yani ben söylerim kiralık oyuncular için, tabii bu Ghezzal için değil. Yani göçmen kuşlara benzerler. Ne gittikleri yer ne de kaldıkları yerde bir faydaları vardır. Ama Ghezzal gerçek bir profesyonel, çok büyük katkısı var.
Rize 7 kez Beşiktaş ceza sahasına girmiş. Beşiktaş 23 kez Rize ceza sahasına girmiş. Kendi evinde tabii 7 kez çok düşük bir rakam.
Ya Rizespor, evet, evet,
O da son 10 dakikada oldu hocam. Yani ilk 35 dakikada bir kere falan ben gördüm.
evet, evet. Ya Rizespor bir kere bir savunma yapacaksanız böyle artık kendi altı pas ceza sahası içini bırakın, altı pas savunmasına başladı. Bu doğru bir savunma değil. Yani savunma yaparak zaten Beşiktaş'tan gol yersiniz. Çıkacaksınız, oyununu oynayacaksınız ve işte Beşiktaş'ı ön alanda basacaksınız. Baktınız gol, işte pozisyona girdiniz, attınız, atamadınız, yediniz. Ama yani bu oyun çağ dışı bir oyun. Yani işin gerçeği. Böyle bir oyunla maçı bitiremezsiniz.
Evet.
Yani hele Beşiktaş'a karşı iş bitiremezsiniz.
Hiç.
Beşiktaş'a bıraktığınız topu Beşiktaş takımı zaten o kıpır kıpır dediğimiz hareketli oyuncular önde çok iyi. Yani Gökhan işte geliyor, saate 9 dediğimiz gibi top alıyor. N'Koudou, Ghezzal öbür taraftan bekliyor.
Ljajić de istekli başladı.
Adem Ljajić çok iyi başladı. Yani son haftalarda zaten bir ivme kazanıyordu yukarı doğru. Bu maçta da gördük. Aynı şekilde Atiba. Yani hem Beşiktaş'ın saha içindeki özellikle problemi çözecek oyuncuların hareketliliği, istekliği, enerjisi, bir de inanmışlığı var. Yani Beşiktaş'tan bakıyorsun. Ya maç kaç kaç biter o önemli değil. Beşiktaş takımı saha içinde bildiği doğruları yapan bir oyuncu topluluğu var. Bu çok önemli.
Peki öte yanda Galatasaray Konyaspor maçında Galatasaray Muhammed ve Halil'le iki santrafor özellikle oyuncuyla başladı. Yani şöyle bir, tabii iki maç olduğu için değerli izleyenler çok kolay değil ikisini de net bir şekilde takip edebilmek ama bu tarafta Rize'de daha çok pozisyon olduğu için biraz daha oraya odaklanmak kaçınılmazdı. Ama benim görebildiğim bir türlü organize olamadı Galatasaray. Yani rakip ceza sahasına organize bir şekilde giremedi. O organize olmayan ataklardan da ama saman alevi gibi tehlikeler doğdu sadece.
Evet, yani Galatasaray takımı şimdi bir
Ya 12. 12'ye 5 rakip ceza sahasında. Yani ikisinin toplamı mesela ilk yarıdaki Beşiktaş kadar değil.
23 kadar değil. Tabii doğru söylüyorsun. Yani şimdi topa sahip bir takım niye olur? Rakip yer alanda oynamak için. Şimdi Galatasaray takımı topa sahip olduğu rakip yer alanda oynadı.
Bak hocam.
Evet. Ceza sahası içindeki aksiyon eksikliği var. Üretkenlikte ciddi sıkıntı var.
Yani burada pas yapıyor Galatasaray şu bölgede.
Evet. Evet. Yapması da gayet doğal. Zaten 4-4-2 gibi oynadı. Yani burada santrafor olarak son oyuncu olarak burada Mustafa Muhammed genelde oynuyor. Bu parmağın gibi arkasına birazcık buraya gelen Halil. Bağlantı oyuncusu orta sahayla işte Muhammed arasında Halil. Halil ikiye en öte dönebilen çok hareketli, iyi bir oyuncu. Şimdi Galatasaray takımı ilk 45 dakika bu kadar topa sahip oldu. Rakip yarı alanda oynadı. Niye topu içeri sokamadı? Bir hücumdaki Kerem'le sol kenarda sağ tarafta Emre Kılıç top gelir gelmez bir kere her topu içeri kat etmeye başladılar. Güçlü ayaklarıyla mesela Kerem sahaya güçlü içeri kat ediyor. Aynı şekilde Emre de. Yani bununla mesela bu kadar kat ettiği zaman Şener ve sağ bek solda da Ömer Bayram'ı oyuna sokamazsın. Nedir? Oyunu genişletemezsin. Genişletemezsen de bu savunmanın mesafesini açamazsın. Set hücumu niye yapılır çizgilere oyun genişleterek? Buradaki savunmanın dengesini bozarak. Nedir Ender? İkimiz stoper miyiz? Şimdi top kenarlardan geldiğinde biz açılırız ister istemez, hem topa bakarız hem de bu alana rakip girer.
Tabii.
Şimdi Galatasaray bunu yapamadı. Bu olmadığı zaman
Şu pardon, şu alan açılmayınca, buraları kullanmayınca bu rahatlıkla bu stoperler karşıladı.
tabii daha çok çok doğru stoper ve derinlemesine bir savunma yapıyor. Şimdi Şimdi Konyaspor'a bakıyoruz, 6 eksiği var.
Ki eksikleri de var bayağı Konya'nın.
Abdülkerim kaptanları oynamıyor. Bu sene en formda oyunculardan biri A milli takıma gitti. Skubic oynamıyor.
Tabii.
Milosevic oynamıyor.
Milosevic oynamıyor.
6 tane oyuncular eksik. Şimdi eğer bu böyle siz burada topu tutamazsınız. Bu ikili oyunları burada oynayamazsınız. Aynı şekilde sağda solda. Bu mesafe ayarlarında set hücumunda rakibini açamazsınız. Daha derinlemesine birlikte oynayan dar alanda özellikle merkezi kapatan bir Konyaspor takım var. Şimdi ana planda bu Konyaspor. Ama Galatasaray'ın ana planında bu sahayı mutlaka genişlettiğinde Ömer ve Şener'i genişlikten getirmesi gerekir. En basit geçen hafta atılan golde Şener işte genişlikten geldi. Yapılan ortada Mustafa Muhammed golü atmıştı. Şimdi ikisi kat ediyorsa içeri doğru mesela Fatih Hoca böyle bir hamle yapabilir Ender. Kerem'i buraya sağ çizgiye alıp Emre Kılıç'ı sol çizgiye sokar. Bu sefer içeri kat etmezler. Sol ayaklı bir oyuncu solak iki tane Ömer burada, sağ ayaklı Şener'le Kerem burada, ikili oyunu daha fazla oynayabilirsin. En önemli geçen haftaya göre ne yapmıyor? Mesela biz geçen haftada bu haftaki kadro veya 4 hafta konuşurken ne diyorduk? Son 4 haftada genelde genç, dinamik, enerjisi yüksek bir özellikle orta saha hücum hattında bir Galatasaray takım var değil mi?
Bugün o görüntü yok.
Şimdi hayır var ama hareketlilik yok. İşte hareketlilik olmadı mı?
Hareketlilik yok hocam yani.
Özellikle bu hareketliliği geçen hafta ne yaptı Antalyaspor karşısında? Yani Antalyaspor iyi kapanan bir takım değil mi? Özellikle savunma arkasına topsuz koşuları çok yaptılar. Şimdi Galatasaray takım bugün topsuz koşuyu çok az yaptı. Şimdi topsuz eğer bu kadar derinlemesine yapılan bir savunmaya biz ikimiz Konyaspor'un tandeminde oynuyoruz. Arkamıza koşu yoksa biz çok rahat ederiz. Önümüzde zaten orta saha bir hat. Onun önünde de bir hat forvet attı ve de derin, yani biz çok böyle derinlik yani verdiğimiz de yok. Daha birbirimize yakın derinlik verip daha uzasa takım boyu araya girebilecek Galatasaraylı oyuncular.
O zaman hocam bu oyun biraz değişiklik istiyor.
Yani özellikle ya hayır, değişiklik derken bir benim düşüncem yani bu Kerem'le Emre Kılınç'ın yerini değiştirip bir de en önemli yani bunu değiştirip iki santrafor oynuyorsanız ne bunun amacı Ender? Genişle oynayacağız. Kenar oyunlarla top getireceğiz santraforlara. Yeri geldiğinde de rakip eksik kaldı. Nereden sokacağız bu topu? Dikine, derinlemesine. Şimdi Galatasaray takımı çabuk oynamadı. Hareketliliği yok. Bir de geçen haftaya göre dediğim gibi hiç topsuz koşu seyrettim. Ben bir 41'de seyrettim. Halit savunma arkasına bir koşu denedi. Yani sen her topu futbolda savunma önünde almaz forvet oyuncular. Nerede alır? Fırsatlar nerede? Savunmanın arkasında, boşluklarda. Biraz daha Galatasaray takımının savunma arkasında da mutlaka top istemesi gerek.
Şimdi Galatasaray'da Line, Saracchi, Taylan, Babel, Emre Akbaba, Arda Turan, Feghouli, Falcao, Oğulcan bayağı bir hamle şansı var Fatih Terim'in elinde.
Baya bir takım da orada var zaten.
Yani o takım da bayağı iyi çıksa <laughs> başa baş oynar bu takımla.
Bir çıksa oynar. <laughs> Oynar. Doğru. Yani ya şu anda hamle mutlaka yani Fatih Hoca düşünüyorsa yani mesela nedir? Feghouli hamlesi olabilir. Genişlikten iki santraforu olacak diye. Feghouli ile çok tempo yapamazsınız ama ne yapar? Sağ taraftan size bir ikili oyunla Şener'le oynatabilirsin. Yani bunu deneyebilirsiniz. Yani Feghouli'nin girmesi orada kenar ortası getirir, oyunu genişletir Galatasaray takımı ve de o zaman Feghouli iş yapar. Ama en önemli Fatih Terim'in hocanın devre arasında özellikle Ana plan üzerine veya ikinci plan üzerine doğru planları hayata geçirecek mutlaka devre arasında konuşma yapması gerekir. Yani Galatasaray takımı yine kapanacak. İlk gole kadar zor bir oyun oynar. Galatasaray gol atarsa çok daha rahat maç oynayacağını düşünüyorum. Ama ilk golü bulması sırf oyuncu değişikliği değil, esas oyun değişikliği olması gerekir.
Oyun değişikliği.
Böyle oynanırsa 3 gün 3 gece Galatasaray takımı bu şekilde gol atamaz. En büyük sıkıntı bu. Yani topa ritim vermiyorsun, sahayı genişletmiyorsun, şut atmıyorsun. Duran top organizasyonlarından biliyorsun Galatasaray uzun süredir gol bulamıyor Ender. Şimdi böyle kapanmış savunmalara karşı duran top çok etkili bir silah değil mi hepimizin bildiği gibi. Şimdi Galatasaray takımı duran toplardan da kaç haftadan beri gol atmıyor Ender.
Özellikle hava topu.
Şimdi kenar köşe vuruşlarında yok, serbest vuruşlarında yok. Yani Galatasaray takım böyle kilit açılacaksa Konyaspor gibi kapanan takımlara karşı mutlaka duran topları da iyi kullanmanız gerekir. Burada da zafiyeti var. Yani bir de dediğim gibi daha fazla genişlikten gelmesi gerekir. Oyunu açıp mesafeleri set hücumda rakibi hataya zorlayıp oraya da mutlaka oyuncuların rakip ceza sahası içine fazla girmesi gerekir.
Konya takımında baktım şöyle bir Jevtovic, Volkan, Faruk Miya, Musa Çağıran, Çikalişi gibi, Erdon Daçi gibi oyuncular var. Aslında
Jevtovic'i oynatmıyor. Geçen hafta biliyorsun oynadı o. Çikaleşi geçen hafta oynadı. Yerine mesela oyuncu değişikliğinde Kreves girmişti. Yani enteresan, Kreves şimdi ilk 11 başlamış. Geçen haftaki Hatayspor maçına göre değişiklik yapmış.
biraz son haftalarda force ediyor biraz Kravets ama yani Konyaspor adına tabii çok sıkıntılı geçmedi.
Evet.
Öte yandan Rize tarafında hem oyun hem oyuncu olarak sıkıntılar var sanki. Yani orada bakıyorum Menyak, Anıl, Emir Dilaver, Morojcuk, Abdullah Durak ki bir ara ısınıyordu. Donsa, Mithat var. Remi oyuna girdi zaten. Milan Şkoda'yı pek değerlendirmiyorlar.
Evet. Hep ben neyi anlamıyorum biliyor musun?
Ve Fernando var.
Rize gibi veya Anadolu takımlarının Ender. Ya savunma yapabilirsin. Savunma var. Savunma yapmak suç değildir. Kalite göstergesidir. Yani bir takım için biz diyoruz ya suç. Hayır. Kalite göstergesi nasıl? Gol yemiyorsan ve de eğer savunmayı hücumun bir parçası olarak kullanıyorsan. Şimdi Rizespor savunmayı bir hücum parçası olarak da kullanmıyor. Yani evet.
Emre Akbaba girdi bu arada hocam. Emre Kılınç'ın yerine.
Emre, Babel de girdi herhalde Muhammed'in yerine.
Ha, Babel de geldi. Evet. Babel de Muhammed'in yerine geldi.
Herhalde bir formasyon değişikliği olacak.
Evet.
Yani daha böyle şeyde Taylan Antalya'da da soktu herhalde.
Taylan'ı da 3 değişiklik birden yaptı.
3 değişiklik yaptı radikal.
Etebo'nun yerine de Taylan'ı aldı.
Evet. Ya tek santraforla Halil'li bir oyun olacak. Daha böyle yani 4-1-4-1 gibi herhalde büyük olasılıkla öyle oynayacak.
Bu tarafta da Rize'de 2 değişiklik var.
Şöyle bir bakayım. Morocuk gibi gördüm ama eğer yanlış Morocuk değil mi?
Evet.
Morocuk girdi orada da. Ve Abdullah da girdi. Abdullah zaten ısınıyordu demiştim.
Evet.
İki tarafta da ikinci yarılar başlıyor hocam.
Başladı.
Değerli izleyenler, biz sizi scoreboard'la baş başa bırakalım. Scoreboard'un ardından her iki karşılaşmayı da takım oyununda detaylandıracağız. Özel bir röportajımız var Fenerbahçe'den. Onu ekrana taşıyacağız. Yarınki Fenerbahçe maçına ilişkin de yine özel haberlerimiz var ama scoreboard'un ardından efendim.